Sayın Noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Osmaniyeli hemşehrilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda TOPLU Konut İdaresi Başkanı tarafından başlatılan Cumhuriyet Tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi, İlk Evim, İlk İş Yerim projeleri kapsamında yer alan Osmaniye Toprakkale TOPLU Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz TOPLU Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube hesabından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe başlamadan önce çekiliş hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü yapılacak kura çekişlerimizde 65 hak sahibimiz ve 94 konutumuz bulunmakta. Kura çekişlerimiz Ankara 15 Noter denetimde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra TOPLU Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edecektir. Kura çekişlerini şimdiden tüm Osmaniye'de hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Kura çekişiyle yayınımıza devam ediyoruz. Kişisel verinin korunma kararı gereği isimler gizli şekilde kura çekişlerini yapıyoruz. Hak sahibi sıra numaralarını TOPLU Konut İdaresi Başkanlığı resmi internet sayfasında bulunan duyurular bölümündeki listeden öğrenebilirsiniz. Hemen düzeltme yapmak istiyorum. 65 konutumuz, 94 adet hak sahibimiz bulunmakta. Bugün konutu belirlenmeyen hak sahipleri bölgede yapılacak diğer projelerden konut sahibi olacaklardır. 45 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 4. kat 20 numaralı daire. 37 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. 66 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 4. kat 18 numaralı daire. 25 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK1 blok zemin kat 6 numaralı daire. 8 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 2. kat 13 numaralı daire. 77 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 1. kat 6 numaralı daire. 11 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK1 blok 4. kat 20 numaralı daire. 79 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 3. kat 18 numaralı daire. 50 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok zemin kat 6 numaralı daire. 19 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK1 blok 2. kat 12 numaralı daire. 76 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 4. kat 21 numaralı daire. 24 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK3 blok 1. kat 10 numaralı daire. 27 numaralı hak sahibi DK1 blok 4. kat 21 numaralı daire. 61 numaralı hak sahibi DK3 blok 2. kat 11 numaralı daire. 92 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK1 blok zemin kat 5 numaralı daire.
67 numaralı hak sahibi DK3 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. 6 numaralı hak sahibi DK3 blok 1. bodrum kat 2 numaralı daire. 33 numaralı hak sahibi, düzeltiyorum, 86 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK2 blok 2. kat 11 numaralı daire. 14 numaralı hak sahibi DK2 blok 3. kat 17 numaralı daire. 57 numaralı hak sahibi DK1 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire. 22 numaralı hak sahibi DK3 blok 3. kat 16 numaralı daire. 93 numaralı hak sahibi DK2 blok 4. kat 20 numaralı daire. 64 numaralı hak sahibi DK1 blok 1. kat 7 numaralı daire. 71 numaralı hak sahibi 2 artı 1 daire tipi DK1 blok 1. bodrum kat 2 numaralı daire. 72 numaralı hak sahibi DK3 blok 1. kat 7 numaralı daire. 40 numaralı hak sahibi DK2 blok 1. kat 8 numaralı daire. 52 numaralı hak sahibi DK2 blok 4. kat 19 numaralı daire. 80 numaralı hak sahibi DK3 blok 3. kat 15 numaralı daire. 39 numaralı hak sahibi DK3 blok 2. kat 12 numaralı daire. 10 numaralı hak sahibi DK1 blok zemin kat 4 numaralı daire. 91 numaralı hak sahibi DK1 blok 3. kat 17 numaralı daire. 90 numaralı hak sahibi DK1 blok 2. kat 14 numaralı daire. 56 numaralı hak sahibi DK2 blok 1. kat 7 numaralı daire. 75 numaralı hak sahibi DK1 blok 3. kat 15 numaralı daire. 83 numaralı hak sahibi DK3 blok 2. kat 13 numaralı daire. 42 numaralı hak sahibi DK2 blok zemin kat 5 numaralı daire. 70 numaralı hak sahibi DK3 blok 4. kat 21 numaralı daire. 36 numaralı hak sahibi DK1 blok 3. kat 18 numaralı daire. 49 numaralı hak sahibi DK1 blok 3. kat 16 numaralı daire. 34 numaralı hak sahibi DK2 blok 2. kat 10 numaralı daire. 73 numaralı hak sahibi DK1 blok 4. kat 19 numaralı daire. 87 numaralı hak sahibi DK3 blok zemin kat 5 numaralı daire. 4 numaralı hak sahibi DK2 blok 3. kat 13, 14 numaralı daire. 13 numaralı hak sahibi DK3 blok 1. kat 9 numaralı daire. 31 numaralı hak sahibi DK3 blok 4. kat 19 numaralı daire.
58 numaralı hak sahibi DK2 blok zemin kat 4 numaralı daire. 16 numaralı hak sahibi DK1 blok zemin kat 3 numaralı daire. 78 numaralı hak sahibi DK1 blok 1. kat 8 numaralı daire. 9 numaralı hak sahibi DK1 blok 1. kat 9 numaralı daire. 89 numaralı hak sahibi DK1 blok 2. kat 13 numaralı daire. 69 numaralı hak sahibi DK1 blok 2. kat 11 numaralı daire. 41 numaralı hak sahibi DK3 blok zemin kat 3 numaralı daire. 3 numaralı hak sahibi DK3 blok 3. kat 17 numaralı daire. 47 numaralı hak sahibi DK3 blok 2. kat 14 numaralı daire. 68 numaralı hak sahibi DK2 blok 2. kat 12 numaralı daire. 15 numaralı hak sahibi DK3 blok zemin kat 4 numaralı daire. 51 numaralı hak sahibi DK2 blok 3. kat 15 numaralı daire. 48 numaralı hak sahibi DK2 blok zemin kat 3 numaralı daire. 46 numaralı hak sahibi hemen bir kontrol yapılacak. 46 numaralı hak sahibimizin konutunda blok ismi görünmedi.
İnşallah kaymamıştır. Tamam, şöyle yap abi, şöyle yap, şöyle yap. En baştan al, en konutları al. DK1 birleştir önce. Orada boştu zaten, doğru. B4, E4, E3 müymüş? Tamam, E3, B3. Bir de koy oraya. Tamam. Al blok bölümünü kopyala direkt. Gel programa. Konut bölümüne yapıştır direkt. Blok bölümüne. Aynen, hatalıysa da düzelir. Ana sayfada düzelir zaten. Gel kuraya.
Gerekli düzeltme yapıldı. Yine en baştan en baş sayfaya bir dönelim. Listenin başından tekrar dönelim. Herhangi bir yanlışlık olmasın. Yavaş yavaş aşağı inerek son hak sahibine doğru gelelim. Vatandaşlarımız da görsün herhangi bir değişiklik olmadığını. İnelim, inelim.
Evet, gerekli düzeltme yapıldı. 46 numaralı hak sahibimizin blok numarası pek görünmüyordu. Gerekli düzeltmeleri yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 46 numaralı hak sahibi DK3 blok 4. kat 22 numaralı daire. 17 numaralı hak sahibi DK3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
82,
82 numaralı hak sahibi DK2 blok zemin kat 2 numaralı daire.
12,
12 numaralı hak sahibi DK1 blok 4. kat 22 numaralı daire.
29,
29 numaralı hak sahibi DK2 blok 1. kat 9 numaralı daire.
54.
54 numaralı hak sahibi DK1 blok 1. kat 10 numaralı daire ve son konutumuzun hak sahibini belirliyoruz. 43 numaralı hak sahibi DK2 blok 3. kat 16 numaralı daire. Evet kıymetli Osmaniye'de hemşehrilerimiz, Osmaniye, Toprakkale, Konut Belediye kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Osmaniye'de hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça